We on the wrong side of Vespucci Beach.
Herkese merhaba ve mutlu akşamlar değerli
You should know a block makes a difference.
Hey, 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 hold up.
izleyiciler. Bugün sizlerle birlikte GTA 5 oynayacağız.
It's in one of these lockups.
Bugün GTA 5'te ki bu görevimizi tamamlayacağız. GTA 5'te
Come on, man, let's get it before these fools get back.
ne yapacağız ama benim burada? Ne diyorsun? Ne? Aman.
Oh, yes, that's me. What can I do for you?
Abi burayı gösteriyor. Ne var burada, ben anlamadım ama arkadaşlar.
Man, it gotta be in here, man.
Pardon yani, kusura bakmayın ama.
Oh. No, it's more than enough.
Arkadaşlar kusura bakmayın da.
Well, I always say.
Anlamadık yani arkadaşlar, ne yapacağız burada tam olarak?
Abi şimdi şu garajlara bak.
Andale, motherfucker.
Bak şimdi o değil, o değil, o değil, o değil, ben biliyorum onu.
Garaj abicim, garaj.
O değil, arkadaki garaj arkadaki.
Garaj biliyorum abicim, hepsi de açılıyor bunlar.
Doğru olan arkadaki.
It got to be this other one. If that wasn't it.
Arkadaşlar sizleri tek amacımız eğlendirmek. Sizi eğlendirmeye çalıştırdığımız bu güzel yolculukta bize desteklerinizi
Man, ain't this about a bitch? Ain't no motherfucking bike in here, man.
No shit, nigga.
her zaman iletin.
Hola, amigos.
Evet, geldi
Hola, S.A.
Oh, we saw you trying to creep up in here, man.
3 tane kafir evladı. Bunlar bize bulaşacak, biz de bunları
Yeah, you saw this motherfucker? Oh, shit!
Oh, vamos!
mokoko yapacağız bunlara.
Fucking down. Come on down, everybody.
Mokoko yapacağız. Silah ver pezevenk.
Come on down. Hey, nigga, I would've just got my ass beat over a fucking gunfight.
Man, stop being a pussy, nigga, and grab that heat.
Mokoko.
Just our luck, homie. Find your bitch ass some cover.
Kestik birini arkadaşlar.
Shit, on your left.
Tek amacımız buradan kaçmak
Drop me like flies, eh?
Of.
Oh, what the fuck?
Aman dikkat arkadaşlar.
No, you don't, motherfucker.
Arkadaşlar bilgisayarda oynamak birazcık bana zor geliyor. Ben daha çok PlayStation seviyorum.
Eduardo is hit.
Get your fucking head down.
Oto nişan al yok mu?
Chinga su madre, I need help. You idiot motherfucker.
Vurdum bir tane ona.
Hit the floor, homie. We trapped down this alley.
Evet hemen
Get in behind that truck, homie. Motherfuckers on the scaffold is on me. Shoot up that cannon.
Oh, ah!
Follow me. Let's get through this.
onu da kestik.
Damn, man. Just when I thought this shit was clearing up.
You make friends wherever your ass go, nigga.
There's the fool on the balcony. Up there, shoot that nigga. Bust his ass. Good looking, homie.
Arkadaşlar görüyorsunuz yani.
Over there. They coming out that door.
Yetenek böyle bir şey.
You's an ugly motherfucker.
Onun ilişkin burada da var.
Damn.
Arkadaşlar no yetenek, no yetenek.
Get that car they trying to get out of here. Some more of them niggas.
Aa!
Light them niggas up.
Oh arkadaşlar. Dört köşe oluyorum.
Get down, fool.
Bir dakika.
Gel gel.
You got beat with an ugly stick.
Görmedim seni.
You still breathing, homie?
Yeah, barely, homie.
Şu an temiziz.
Shit, we gotta get the fuck away from this shit.
Arkadaşlar tek çalışma yaptığımız bu
Man, we only came in for a bite.
And that motherfucker is right there.
günlerde bize destek olursanız çok sevinirim.
Hey, nigga, come here. We got your pink slip. May as well get this shit done.
Burada bitmez mi?
We really gonna repo after all this bullshit.
Devam ediyoruz arkadaşlar yolumuza.
Evet.
You crazy motherfucker. Why we have to pop all them people?
You was there too. Correct me if I'm wrong, but you shot more of them than I did.
Yeah, but you started this shit, stupid.
Whoa. Motherfuckers getting away from us.
Abi nereye gitti ya?
That's because he's sitting on 140 cubic inches right there, nigga.
Amına koyayım ya.
Oh, shit, Professor, you're right.
Nereden gitti ki? Arkadaşlar biraz acemiyiz daha, çok kusurumuza bakmayın lütfen.
This punk get away, we going down, homie. He gonna pin us for all these bodies.
Acemilik kötü bir şey değil arkadaşlar.
Man, I said punch it, homie.
Bilmemek değil, öğrenmemek ayıp.
Nigga, I should punch your ass for kicking that shit off.
Ananın ama ayıp.
Bike don't mean nothing, homie.
Sıkıntı yok arkadaşlar. Kısa video olmaz, uzun video olur. O yüzden bu sefer daha hızlı yapacağımı düşünüyorum. PlayStation'da olursa yapardım ancak
Let's get him.
Man, this is fucking crazy.
uzun süre sonra ilk kez bilgisayarda oynuyorum. Ve yani bu da benim için bir dezavantaj. Kontrolleri bile daha tam bilmiyorum.
Let's get him, homie. I want to get paid.
Paid ain't worth shit when you doing 25 with an L. We massacred those motherfuckers. Shit.
This punk get away, we going down, homie. He gonna pin us for all these bodies.
And whose fault is that, Mr. 80s action movie body count motherfucker?
Tomorrow. We need to shoot him off the bike. A couple of scratches better than nothing. Get that bike back.
You piece of shit, maricón!
That's the bike we came for.
Arkadaşlar çalışmalar.
Shoot him down.
You piece of shit, maricón!
Shoot that motherfucker.
Hayır, öldür, öldür, öldür.
Bunu öldürmeyeceğiz oğlum daha dur.
Öldürmen lazım ama.
We want your bike, bitch.
Ya yeri gelmeden öldürürsem sıkıntı çıkar abi.
Hayır,
Time to get that shit up, you no credit. We got it.
bak.
Dog, we gotta lay low. Get the bike and meet me at the car wash on Innocence. Be cool, my nigga.
En el norte anduvo preso. Fuimos al aeropuerto a recoger al hijo ausente que por culpa de las multas andaba de delincuente. Teníamos la fiesta Cita ya en la casa preparada pa' que cuando llegara se diera una tarragada, porque andaba muy gustosos. No lo podíamos creer que mi hijo después de tanto estaba a punto de volver. Mas cuando vi a mi muchacho que se bajó del avión, ya no lo reconocía, todo guangocho y pelón.
Arkadaşlar gidiyoruz. Bu görevimizi de başarıyla tamamladık.
Pero lo peor fue en la casa, cuando lo miré encuerado.
Yürüyoruz adım adım.
Ay, sí me dio el ojillo al verlo todo tatuado.
Arkadaşlar aldık.
¿Por qué te tatuatis?
Şimdi bu görevi de bitirmemize az kaldı.
¿Por qué te pintatis? ¿Por qué te rayatis? Ya te desgraciatis, yo estupefarás.
Gidiyoruz.
¿Por qué te tatuatis?
Gelişeceğiz. Hem de çok büyük gelişeceğiz.
¿Por qué te pintatis? ¿Por qué te rayatis? Ya te desgraciatis, yo estupefarás. En la parte de la nuca, una L y una A. Y abajo en el pescuezo, el nombre de su mamá. Tenía una cruz pintada en uno de sus brazos con el nombre de un amigo al que mataron a balazos. Luego trae otro tatuaje que son dos caras pintadas. Una de ellas está llorando, la otra puras carcajadas. En el otro brazo trae a color una bandera y una vieja con sombrero charro y chichi de afuera. Oiga, todo bien pintado, desde el codo a la muñeca. Trae un carro, una muerte y un calendario azteca. En el pecho trae que creo que ese es su barrio. Y también dos muertos.
Yolu kaçırdım arkadaşlar, kusura bakmayın. Evet, az kaldı. Geldik şu an arkadaşlar. Bu pezevenk nasıl bizden önce geldi?
Man, I can't hang with your ass for a while, bro.
Sorgulamayın arkadaşlar.
You a psychopath. You done finally fucking lost it.
Nigga, that's that Apache blood in me, homie. You ain't lucky I ain't do a flying tomahawk and scalp they motherfucking ass.
Bekle.
We can't.
Bekle. Evet arkadaşlar, bu görevimizi de başarıyla tamamladık. Bugünlük videomuzdan bu kadar. Hepinize görüşmek üzere arkadaşlar. Bir dahaki videomuzu dört gözle bekleyin. Bugün GTA 5'te ikinci bölümümüz. Videolarımız sadece GTA 5'te kısıtlı kalmayıp Minecraft, GTA 5 ve daha birçok eşi benzeri olmayan harika oyunlarıyla gelecek. Hepinize görüşmek üzere. Çabuk çabuk çabuk.